İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Bugünkü ürünlerimiz Minelab firmasının üretmiş olduğu üç yüz kırk, beş yüz kırk ve X Terra Pro e, modelleri. üç yüz kırk elimizde üç adet bulunuyor arkadaşlar. Takasa gelen cihazlarımız temiz, sorunsuz, sıkıntısız, adınıza faturalı ve garantili ürünler. E, beni tanıyanlar zaten biliyor. Temiz olmayan hiçbir ürünü almıyorum. E, bu ürünlerin tamamı da tertemiz, sıfır ayarında ürünler. üç yüz kırkların modelleri, e, üç yüz kırk modellerinin fiyatları yedi bin yedi yüz elli T L. beş yüz kırkın modeli, e, bu ürünün fiyatı on bin yedi yüz elli T L. X Terra Pro'lar ise on bir bin yedi yüz elli T L. Jelatinleri üzerinde temiz, sorunsuz, sıkıntısız. beş yüz kırkımız kondüksiyon olarak on üzerinden sekiz diyebilirim. Diğerleri kondüksiyon üzerinden konuşacak olursak, e, on üzerinden sekiz dokuz. Bilginiz olsun. Temiz ürünler, sorunsuz. altı ayda ürünlerimizin garantisi var. X Terra Pro'lar ortalama bir aylık cihazlar arkadaşlar. Bunlar kesinlikle sıfır ayarında. Diğer ürünlerimiz de temiz, sorunsuz ve sıkıntısızdır. Buradaki numaradan ulaşıp bana sipariş verebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine kapıda ödeme kolaylığıyla da gönderim sağlıyoruz. Elden almak isteyen arkadaşlarımız olursa da İstanbul, Arnavutköy, Ayazma'da ofisimiz. Daha farklı marka modeli isteyen arkadaşlarımız olursa da birçok marka modelin ikinci eli ve sıfır elimizde bulunuyor. Mümkün mertebede sizlere en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Bütün ürünlerimizin tamamı takasa, takasa açıktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.